Bunalıyor, kaçıp gitmek istiyor yollar ya da anılar boyunca. Alıp geliyorum.
Kerim, Burak Hoca seni dersten sonra auditorium'a bekliyormuş.
Burak Hoca auditorium'a mı bekliyormuş?
Evet evet, e, kameranı da unutmayacakmışsın.
Kımıldıyor. Ne zaman dokunsam solgun bir
Oturun arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Sesiniz çıkmıyor. Şimdi oldu. İnsanlar yaşamları boyunca korku üretirler arkadaşlar. Korku konulu kompozisyonlarınızı gerçekten çok beğendim. Adem arkadaşlarına dağıtır mısın? Aranızda kağıdını okumak isteyen var mı? Peki sen niçin hazırlamadın Serhat?
Ee, ben e, malzeme yoktu hocam.
Arkadaşlar, korkusuz olmayı hepimiz isteriz. Peki Özlem, senin anlatımın oldukça güzeldi. Bizlerle paylaşmak ister misin?
Ben okumasam hocam.
Ne o bugün toplu direniş hareketi falan mı var arkadaşlar?
Tabii hocam. Korku işte. Kimisinin var vermiyor, kimisinin de yok sermiyor hocam.
İyi de konumuz kompozisyon analizi, deyimler ve atasözleri değil Çetin. Öyle değil mi?
Ama bunu şimdi uydurdu hocam.
Hocam onlar ermişler. Birinin yanlışını öbürküsü hemen dürter. Öbürküsü de...
Tamam, kesin şamatayı. Evet, arkadaşınızın bu çok iyi not aldığı kompozisyonu okumamaktaki çekincesini anlamak oldukça güç. Korku mu acaba?
Oku, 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 oku.
Tamam okuyacağım.
İşte karşınızda dev bir cesaretin emsalsiz örneği Özlem Üçok.
Evet Özlem, seni dinleyelim.
Dönüşüm. Bir yaz günüydü. İçime düşen ilk korku. Hiç beklemediğim bir anda, beklemediğim bir yönden esti ilk soğuk rüzgar. Hiç istemedim ama hep korkuyla bekledim. Yeniden, yeniden, yeniden gelişini. Kabus kadar karanlık, bir yabancı gibi ürkütücü sürdü geri kalan tüm mevsimler. Günler, saatler uzadı gitti. Dört mevsim, dört duvar arasında sıkışıp kaldı. Yiyip bitirdi korkusuz tüm değerlerimi yıkarak, yanarak. Önce parladı, sonra söndü, cayır cayır alev aldı, yandı, bitti. Bir yaz günü... Daha fazla okumak istemiyorum.
Hep birlikte harita çizeceğiz.
Ulan beni bu yatağa kim dikti?
Her genç yatağının başına gelir Tombili. Gelsene gel. Aa gelemiyorsun.
Tombili, Ninja Turtle'a dönmüşsün.
Hocam beni yatağa dikmişler.
Hocam izninizle bir benzetme yapabilir miyim? Tombili'nin şu hali bize adeta Franz Kafka'nın dönüşümünü çağrıştırmıyor mu böyle? <laughs> Gel gel yerin hazır Tombili gel.
Ben bu yataktan bir kurtulayım. Seni o zaman benzeteceğim.
Limit problemi gördüğün zaman hele önüne bir de böyle bir dizi gelirse en üzeri kare. Görüyorsun parantez içleri zaten.
Ali kim yaptı bunu?
Ben uyuyordum Tombili o sırada.
Ne oluyor Tombili?
Abi ama senin karizman fena çizildi Tombili.
Bunun hesabını size çok kötü soracağım oğlum. Şimdi Özlem'den özür dilemem lazım.
Ne özrü ya?
Ondan hoşlanan biri olarak bugün sınıfta rezil olduğum için Ali'cim.
Bence pişman olursun Tombili'cim.
Ha. Özlemciğim bugün sınıfa yatakla girdiğim için gerçekten çok özür dilerim.
Dokunma bana, dokunma! Ne oluyor ya? Özlem!
Özlem?
Özlem?
İyi misin?
Özlem ne oluyor böyle ya?
Tamam tamam iyiyim ben.
Özlem bak dün gece de iyi değildin.
Ya rengin hiç iyi görünmüyor Özlem.
Tamam iyi olacağım.
Hadi gel revire gidelim.
Tamam.
İyi de neyin var?
Bak yediğim şey mi dokundu acaba ya? Yemeklerden mi bir şey vardı?
Evet bence de en iyisi revire götürelim Gül'ü, onu dinlemeyelim.
Hayır hayır geçer şimdi.
O zaman saçmalama gel revire gidelim, bir şey olmaz ne olacak?
Evet.
Ya belki daha kötü olursun. Hadi gel.
Olmaz.
Ya neden saçmalama? Saçmalıyorsun. Hadi yürü.
Çünkü ben hamileyim. Bana söz verin.
Ne sözü?
Her ne olursa olsun kimseye bir şey söylemeyeceksiniz.
Söz.
Beni az çok tanırsın.
Söz. Söz Özlem. Söz.
Söz de ne sözü?
Bugün okula gelen o adam...
Hangi adam?
Ne adamı ya?
Çıldıracağım artık ya.
Özlem, tamam. Tamam birazcık sakinleşmeye çalış olur mu? Sakinleş ve öyle anlat. Tamam. Özlem seni taciz mi ediyor?
Keşke.
Tecavüz mü?
Teca tecavüz mü ediyor? Özlem ciddi misin? Sakin ol Özlem.
İğreniyorum ya. Ondan iğreniyorum. Nefesinden iğreniyorum. İğrenç değil mi bu ya? Kendimden de iğreniyorum.
Lanet olsun ya.
Annenle konuşmayı denedin mi Özlem?
Evet evet annenle konuştun mu?
<laughs> Aile dostumuz. Babamın da en yakın arkadaşı. Artık eve gitmek istemiyorum. O geliyor dediklerinde diken diken oluyorum ya.
Ya annenle konuşmalısın.
Bak Özlem, mutlaka birine söylemelisin.
Ya nasıl konuşayım, nasıl söyleyeyim? Babamın en yakın arkadaşı, iş ortağı diyorum.
Peki ne yapacağız? Okulda duyulursa?
Biliyorum. Okuldan uzaklaştırırlar.
İyi de şu anda okuldan önemli sen varsın.
Evet Özlem, önemli olan sensin.
Özlem, sil at kafandan okulu. Sadece kendini düşün. Olur mu?
Ben bu işi bitireceğim.
İyi de nasıl?
Bugün. Bugün dışarı çıkmalıyım. Sef Sefa'yı ayarlamalıyız.
Tamam. Ben bir şekilde ayarlarım.
Sana aklımdan geçen olanı söylemiştim.
Hayvanlaşma yine ya.
Hırçınlaşma yine, sen benimsin.
Defol!
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir